Profesör Doktor Nurhan Tekerek, Sahne Sanatları Öğretim Üyesi.
Ben Nedim Saban, tiyatro yapımcısıyım.
Ben Asiye Topçu, sanat işletmecisiyim.
Ben Zekeriya Kütahya, Destek Hizmetleri Müdürüyüm.
Ben Merve Bozkurt, satış sorumlusuyum.
Ben Kaan İrfan İkinci, satın alma sorumlusu.
Ben Nazlı Alışkan, basın yayın ve halkla ilişkiler sorumlusuyum.
Ben Fatih Küçük, Genel Sanat Yönetmeni.
Burak Akyüz, oyun yazarı.
Ben Hamdi Alkan, yönetmenim.
Ben Özlem Durak, lehçe
Ben Doğan Balık.
Ben Mert Can Polat, suflörüm.
Ben Baransel Gürsoy, dramaturg.
Ben Kayhan Kaba, sahne amiriyim.
Merhabalar, ben Cebrail Dal, oyuncuyum.
Ben yardımcı doçent doktor Oğuzhan Uç, müzik direktörüyüm.
Üç.
Ben Can Alışkan, dans eğitmeniyim.
Ben spor danışmanı Barış Karabulut.
Merhabalar, ben Didem Nur Akbolat, sahne dekor tasarımcısıyım.
Ben Orhan Kaba, ağaç işleri uygulama ustasıyım.
Ben Akın, ışık uygulamacısıyım.
Merhaba, plastik fiberglass uygulama ustasıyım.
Ben Mehmet Başar, elektrik teknisyeniyim.
Ben Büşra Şahin, sahne terzisi ve kostüm uygulama sorumlusuyum.
Ben Büşra Tezcan, perukacıyım.
Ben Mert Can Polat, gişe görevlisi ve suflörüm.
Ben Bayram Alışkan, güvenlik görevlisiyim.
Biz tiyatroyuz! Biz tüccar değiliz. Sanat yapıyoruz. Anayasal olarak varız, madde altmış dört. Kanunen yokuz. Bugün yirmi yedi Mart Dünya Tiyatro Günü.
Ben Terlan Kaya. Ülkemin tek sanatçılar odası olan İstanbul Sahne, Perde, Film, Eğlence Yerleri, Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanıyım. Bugün yirmi yedi Mart Dünya Tiyatro Günü.
Sanatçılarımızı tanımlayan yasalar yok. Yani sanatçılarımızı ihmal etmişiz. Hedefimiz birlikte gerekli çalışmaları yaparak bugünü gelecek kaygısından uzak coşkuyla kutlamaktır. Biz istersek medeniyet şehrinde, medeniyet yarışında geçmişte olduğu gibi ilk sırada yarışabiliriz. Bu vesileyle Dünya Tiyatrolar Günü'nüzü kutluyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.